Ekopazar bu hafta Orta Asya'nın parlayan yıldızı Atavatan Türkmenistan'da. Vizyoner Devlet Başkanı Gurbanguly Berdimuhamedov'un öncülüğünde hem ekonomik hem de siyasi alanda şaha kalkan ve dışa açılma politikasıyla bölgesel bir güç haline gelen Türkmenistan, uluslararası alanda gerçekleştirdiği işbirlikleriyle dünyanın ilgi odağı olmaya devam ediyor. Türkmenistan, sanayiden turizme, inşaattan modern şehircilik projelerine kadar baş döndürücü bir hızla büyümesini sürdürüyor. Jeopolitik konumu itibariyle ulaştırma ve transit taşımacılığında stratejik bir öneme sahip olan Türkmenistan, son olarak başkent Aşkabat'ta Uluslararası Ulaştırma Konferansı'na ev sahipliği yaptı. Uluslararası Karayolu Taşımacılığı Birliği, Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Örgütü, Birleşmiş Milletler Avrupa Ekonomik Komisyonu, Avrupa, Kafkasya, Orta Asya Ulaşım Koridoru'nun işbirliğiyle gerçekleştirilen üst düzey konferansa otuz üç ülkeden bakan, bakan yardımcısı ve üst düzey bürokrat katıldı. Türkmenistan Devlet Başkanı Gurbanguly Berdimuhamedov'un ev sahipliğini yaptığı açılış töreninde AGİT Genel Sekreteri Lamberto Zannier, Birleşmiş Milletler Avrupa Ekonomik Komisyonu Başkanı Christian Friis Bach, Uluslararası Karayolu Taşımacılık Birliği Başkanı Janusz Lasny, Ekonomik İşbirliği Teşkilatı Genel Sekreteri Şamil Aleskerov ve çok sayıda ülkeden üst düzey temsilci yer aldı. Uluslararası İşbirliği ve Sürdürülebilir Kalkınmada Ulaştırma ve Transit Taşımacılığının önemi konulu konferansın açılışında konuşan Devlet Başkanı Gurbanguly Berdimuhamedov, Türkmenistan'ın ulaştırma ve transit taşımacılığı alanındaki önemine dikkat çekti. Ülke olarak birçok uluslararası ulaştırma projesine imza atıyoruz. Kazakistan, Türkmenistan, İran demiryolu hattı tamamlandı. Türkmenistan, Afganistan, Tacikistan demiryolu hattının temelini attık. Bu projeler tarihi İpek Yolu'nun yeniden canlanmasına önemli katkı sağlayacak.
Ayrıca ülke genelinde örnek olabilecek otoban projelerine imza atmayı planlıyoruz. Gerçekleştirilen bu toplantının bölge coğrafyası açısından büyük önem taşıdığını, katılımcı ülkelerin bakanlarıyla bir araya gelerek değerlendirme ve teknik düzeyde çalışmalar yapılacak. Türkmenistan, ulaştırma ve transit taşımacılığı alanında önemli bir bölgede yer alıyor. Bölgenin bir bütün olarak ulaşım konusunda güçlü yanlarını, sorunlarını ve çözümlerini ortaya koyacak sonuçlara ulaşılacağına inanıyoruz. Konferansa katılan Türkiye'nin Aşkabat Büyükelçisi Şevki Mütevellioğlu, Türkmenistan'ın uluslararası ulaşım ağındaki konumuna dikkat çekti.
Ulaştırma koridorları derken e, Türkmenistan bu hattın e, tam ortasında yer alan, merkezi konumunda bulunan modern İpek Yolu olarak adlandırdığımız o hatların e, toplanacağı gelecekte gerçekten önem verilen ülkelerden bir tanesi. E, Türkmenistan e, tarihi olarak bu konumunda yer almış, bu görevi e, uzun yıllar üstlenmiş e, bir ülke. İpek Yolu denildiğinde açıkçası e, bütün o doğu ile batı arasındaki hatların buluştuğu bir nokta. Bu nedenle orta koridor denilen, orta nokta denilen modern İpek Yolu olarak biraz önce ad, benim de vurguladığım olarak adlandırılan yolun ortasında tam merkezin konumunda bulunan bir ülke. Sadece doğu batı değil, kuzey güneyi de birbirine bağlayan bir konumda ve son yıllarda yapılan yaptığı yatırımlarla aslında hem demir yollarına hem de karayollarına önem veren bir ülke. E, bu konum itibarıyla ülkemize e, önemli bir potansiyel, işbirliği potansiyeli yaratılıyor burada. Girişimcilerimiz, iş adamlarımız, müteahhitlerimiz tabii son derece çok sayıda iş üstleniyor. Bunları da hepimiz biliyoruz. Burada vurgulanması gereken Bakü-Tiflis-Kars demiryolu yakın bir gelecekte bu demiryolu tamamlandığında e, ve özellikle geçen sene bizim İstanbul Boğazı'nda açtığımız Marmaray e, imkanı da eklendiğinde yani işte Tokyo'dan, Çin'den, Pekin'den, Şangay'dan herhangi bir kişi, yolcu, yük ki herhangi bir kesintiye uğramadan Londra'ya kadar ulaşma imkanını sağlayacak.
Türkmenistan Devlet Başkanı Gurbanguly Berdimuhamedov, programın ikinci günü beraberindeki üst düzey katılımcılarla Uluslararası Gümrük Terminali ve Aşkabat Uluslararası Yolcu Terminali'nin açılışını gerçekleştirdi ve beş yüz altmış dört kilometrelik Aşkabat Türkmenbaşı Otoyolu'nun temelini attı. Bu görüntüler Uluslararası Gümrük Terminali'nin açılış töreninden. Türkmen halk danslarının muhteşem gösterilerine sahne olan açılış töreni katılımcılara unutulmaz anlar yaşattı.
Türkmenistan Devlet Başkanı Berdimuhamedov davetlilerle birlikte gümrük binasını gezerek yetkililerden bilgi aldı. Bir diğer açılış töreni de Uluslararası Yolcu Terminali için gerçekleştirildi. Karayolu taşımacılığının en önemli kavşak noktalarından birinde yer alan Türkmenistan, son derece güçlü bir ulaşım altyapısına sahip. Temeli atılan beş yüz altmış dört kilometrelik Aşkabat-Türkmenbaşı otoyolu da ülkenin ulaşım altyapısına yeni bir soluk kazandıracak.